Hafta boyunca etkili olacak. Merkür, Güneş, Jüpiter üçgeninin olduğu bir yeni hafta olacak. Hepimize şans, bereket, güç getirsin arkadaşlar. Bilhassa toprak grubu burçlar buradan çok çok daha etki alacaklar. Boğalar, başaklar, Oğlak burçlarına çok iyi etkiler getiriyor. Maddi manevi kazanç getirir. E, ve diğer yandan tabii yükselen burcunuzda ya haritanızda böyle toprak elementi olan yerler varsa mutlaka etki alırsınız. Merkür güzel haberlerle ilgili. Jüpiter bereket, büyütmek, şifa, iyileştirmek, kolaylıkla ilgili biliyorsunuz. Aynı zamanda Güneş'in de Jüpiter'le olan e, toprak grubundaki üçgeni de bizi güçlendiren, koruyan, ilahi güç dediğimiz çok önemli bir e, gösterge. Hatta doğum haritalarında, e, kişisel doğum haritalarında Güneş-Jüpiter üçgeni